Dün dedim ki ne oldu kanka bizim hesap dedim. Kanka ya sorma benimki de kapandı dedi. Bu arada bakın harbiden yok ki bunun hesabı.
Selam. Yine Hindistan'dayım. Hindistan tatilimin on ikinci günündeyim. Normalde on gün tatil planlamıştım. Koronavirüsü vakaları yüzünden ülkeye dönemiyorum. Ben de buradayken hazır güzel videolar size sunayım dedim. Kötü şartlarda yapılan sokak yemeklerini hep beraber göreceğiz. Hep beraber tadına bakacağız. Koronalar izin verirse başlayalım videoda. O zaman gel. Bu arada kameramanlığımı amcam yapıyor. Onun kanalını şuraya koyuyorum bak, mutlaka takip edin, bir şey olmayacak. Arkadaşlar size yemeği göstereyim önce. Bu abimiz burada omlet melemen karışımı, karışımı bir şey yapıyor. Onun tadına hep beraber bakacağız. Nasıl bakacağız bilmiyorum ama bakacağız. How much? kırk rupi, yani Türk lirasıyla üç buçuk dört lira para yapıyor. Q R koduyla şey mi okutuyor?
Evet evet Q R koduyla ödemenizi yapabilirsiniz diyor.
Just one e, kaşık ne demek kaşık? Spoon.
Abi
Spoon. Just one spoon. Korona.
Korona yok yok.
İnsanlar
kaşık yani Q R kodla ödeme yapılabilen teknolojisi olan bir yerde nasıl böyle yemek? İnanamıyorum ya. Yani bu, bu ne demek oluyor mesela biliyor musunuz? Bu ne demek mesela biliyor musunuz? Bu adamların kendi tercihi demek. Yani bu yemekleri onlar kendileri tercih ediyorlar. Hani şey değil. Teknolojisizlikten falan filan bunları yiyorlar değil. İnanamıyorum yani.
burada beyaz
Melkor İzgat beş T L yollamış. otuz yedi, elli iki, otuz sekiz, otuz beş, otuz dört. Kankam ben bu bölümleri izledim ve hoşuma gitti. İzlemek istersen diye bırakayım buraya. Ee, Melkor, Esra'ya yazar mısın bu bölümleri kanka? Esra'ya yazar mısın? Esra not alsın. Güzel bölüm arıyorduk biz de ne zamandır.
olduğum için sürekli bana koronalı muhabbeti yapıyor.
<coughs> Duman geldi. Ulan esas koronalı sizsiniz be.
Şöyle göstereyim önce kameraya. Amca az mı geçsek?
Ye ye.
Gözlerim yaşardı. Bu ne? Amca çok acı ne?
Zehir mi?
No no I don't want. Thank you, thank you bro.
Onu da onu da dene, onu da dene.
This is egg omelette. Take take it, take it. Yeah, take it.
Eee, bro vallahi korona. Korona for korona problem. Menemen. You know menemen?
Yeah.
Turkish. Turkish name menemen.
Menemen.
Menemen, yeah.
This is egg omelette in India.
Ee, egg omelet Indian. Yani Indian yumurtalı omleti. Güzel, beğendim. Thank you, goodbye. Hello.
Bro vallahi korona.
Chocolate, what's name? Tea. Milk tea.
<laughs> Melkor'a da güvenmezsin bu arada. Ama Melkor İzgad'a güvenirsin. Melkor'a güvenenin amına koyayım ben zaten.
Arkadaşlar sütlü çay ama hijyene bakar mısınız? Very nice. Şöyle size göstereyim. Böyle.
Ne? Ne? Ne?
Milk tea. Arkadaşlar sütlü çay ama hijyene bakar mısınız? Very nice. Şöyle size göstereyim. Böyle fena bir hijyen var. Evet, one tea ten rupees. Yani bir bardak ama durun ya. Böyle bir bardak on rupi. Can I taste? Bunun da tadına bakacağım. Çünkü videonun amacı bu, tadına bakacağız. Ölmeyiz muhtemelen, bir şey olmaz. Bak temizliğe bak amca. Hop, Corona is coming.
Bak inanmayacaksınız, çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Birçoğunuz şu an imreniyor. Ay falan yapıyor. Pis diyor. Evet haklısınız ama tadı çok güzel. Demek ki pis şeyler güzeldir. Hello. How are you brother? Oğlum how are you? Arkadaşlar dört rupi yani kırk kuruş. Böyle bir lavaş ekmeği var. Bildiğimiz lavaş ekmeği. What is it?
Sweet jalebi.
Jalebi.
Celabi ha.
Sweet.
Tatlı tatlı.
Evet ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Jalebi. Ben kendimden vazgeçtim ya. Vallahi amca. on dört gün karantina yetmez bana, yedi.
Sen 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 son günde koronayı kapmaya adaysın abi.
Gidelim gidelim buradan gidelim hadi.
Parayı ver parayı.
Para istemiyor. Gel.
Thank you bro.
Sokak yemeklerini tatmaya devam ediyoruz. Korona olmaya çalışıyoruz. Amaç herhalde korona olmak aman koyayım. Bu videonun bir amacı yok. Şimdi sırada cips var. Evet gördüğünüz motor. Hello. How are you brother? Abimiz zaten dağdan gelmiş gibi. Oo, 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 oo.
Oy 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 oy.
Çok güzel hijyenik motor yağı. Biz motor yağı. Evet şimdi
<laughs> Ya İbo. <laughs> Amına koyayım seni.
cipsin tadına bakacağım. Cipsler bu şekilde yapılıyor. Burada kızartılıyor. How much is it?
Potato, potato.
Potato. I know. Bu beş beş lira arkadaşlar böyle bir şey. Ben şimdi bir tanesinin tadına bakacağım.
Pringles.
Güzel. Thank you sir. Burası böyle. Böyle bir yer. Kaldırım diye bir şey yok. Evet kamerayı gören geldi. Bye bye bro. Bro. Bye bye lan. Amına kodum duymuyor ya. Asıl meydana geldik. Asıl asıl. What's this? Lemon? Arkadaşlar limon suyu. How much is this one uh, glass? No no small small small. thirty. No. I have ten rupee, okay? Amına kodum bizi sikecek, görüyor musun? Böyle bir şey koydu içine. Limonu kesiyor. Yapamıyorum galiba. Böyle. Give me. Ben bunu Türkiye Türkiye piyasasına satarım. Give me franchising. Al abi al abi al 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 al. üç tane beş. Korona. Bak bana korona diyor yavşak. Hiç bana korona diyor. Diyor ki korona diyor, uzak dur ondan diyor. Ya arkadaşlar böyle bir pislikte bir yiyorlar, bize korona gözüyle bakıyorlar. Amına koduklarım.
<laughs>
Okey.
Amına kodukları.
Arkadaşlar böyle bir pislikte bir yiyorlar, bize korona gözüyle bakıyorlar. Amına koduklarım.
<laughs>
Okey.
Paisa
Oğlum al.
चार limon चार.
Çay limon how much?
Twenty piece.
Oh bro, vallahi not good ha. Hadi goodbye.
ना ना twenty piece ऊपर से.
Kalabalıksın, sesimi çıkarmıyorum ananızı.
Zehir gibidir ya.
What is that?
Amca kalk yine kalk bunların anası. İt oğlu it ya. Az önceki kötü deneyimden sonra farklı bir sokağa geldik. Burada ilginç yemek gördüm. Onu deneyeceğim.
Eyvallah.
Arkadaşlar eyvallah, yani şu hamur hamur patates gibi bir şey var. Şöyle bir şey oluyor. Mix karıştırıyor, şöyle bir şey oluyor. İçinde malzemeler var. Onu nasıl deneyeceğim?
Golgappa.
Mixer, all, all mixer, all.
What will?
Oo. Bu ne lan? Ben bunu nasıl yiyeyim?
Hijyenik abi, çok hijyenik ya.
Ya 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 okey okey all all
Oo. Hayatta yiyemem. Hayatta yiyemem. Melkor beş T L yollamış. Bambeciler kudurmasın Melkor kardeşim seviliyorsun demiş.
all all. Masala, çasalla, kasalla, tuz, baharat, maharat, her şey var içinde. Nar ekşi gibi bir şey çıkarıyor. Yoğurt.
Süt. Süt mü? Milk.
Milk and yogurt.
Yeah, yogurt.
Yogurt.
Oo.
What's name?
Şerbet, şerbet.
Bu şeye benzedi ya. Chutney.
Abi oldu olacak bir de çiğne ağzına tükür İbo'nun amına koyayım ya.
Green chutney. Green chutney. Green chutney. Bunun tadına bakacağım. Neye benziyor ya bu? Oo, Indian kültürü. Ya Hindistan kültüründe sürekli acı yemek var. Bir tane daha deneyeceğim ayıp olmasın diye. Gözlerim yaşardı. Arkadaşlar tadı neye benziyor? Türkiye'de hiç böyle bir yemek yok. Ekmeğin üzerine acı sos. Sadece bu kadar. Değişik baharat tadları geliyor. Şimdi adamların yanında çok fazla yüzümü ekşitmek istemiyorum olmasın diye. Bak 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 nasıl çatır çutur yiyor bak. Ma, maşallah maşallah. Böyle acı olmaz, gözlerim yaşardı ya. Hello bro, how much is it? ten rupee, I have ten rupee. Aa, eldivenlere bak, yeni gördüm.
yüz elli K mı oldun Esra? İyi artık düğünüme bir adım daha yakınsın.
Bu what is this? Salt, salt, salt. Salt.
Tuz, tuz, tuz.
Tuz mu? Lan lan ne tuzu amca ya.
E salt diyor abi, tuz.
on rupi yani bir lira. Bu bir lira arkadaşlar. Please. Evet abi bizi dövecek. No. Angry man. Okay. Gayet güzel. Üstünde bir sos var. Hindistan'a özel bir sos. Ben bu sosu biliyorum. Bu sos bütün yemeklerin anasını ağlatıyor. Ya sos var ya, bok gibi, insanlar nasıl bunu yiyor ya? Hello brother. Selamünaleyküm. What's this?
Panipuri.
Pani puri. Böyle bir su döküyor.
Yiyecek mi lan onu harbiden?
<laughs> Amcası bile şaşırdı amına koyayım. <laughs>
Yemeyeyim mi? Amca bu videoyu çekiyorsak yemek zorundayız.
Yiyecek mi? Allah Allah. İlginç bir şey lan.
Aa.
Oo.
At bir sefer ağzına at at.
Amca gidelim hadi.
Tükür tükür, yiyemediysen tükür.
Amca ben bu videoyu devam etmek istemiyorum ya. Ağzım acı içinde ya. Baharatlı bir acı ya. Arkadaşlar ben daha fazla devam edemeyeceğim bu videoya.
İyi, kusma refleksimi esnemeye çevirdim.
Baksana bu insanlar nasıl yiyor baba, bak bak bak. Bak bak. Adam nasıl aldı bak. Ben bu yemeği nasıl
<laughs> Kanka İbo yaşıyor yaşıyor. Dün konuştuk daha.
yiyeyim? Şuraya çeksene. Hello. How are you? What's this? Arkadaşlar bizdeki karşılığı poğaça olan bir şey var. Arkadaşlar böyle bir şey, bizdeki poğaça gibi bir şey. on rupi yani bir lira. Tadına bakacağım bunun. Patatesli poğaça ya. Türkiye'deki patatesli poğaça yani. Bu da sosu. Evet, sokakta yürürken şeye denk geldim. Ne amca bunun ismi? İsmi Hindistan cevizi değil.
Hindistan cevizi.
O mu? E ben böyle bilmiyordum. This and... Ha, baltası var. Bak. İçine de mi yiyorlar bunu amca?
İçi de yenilebilir. İçi de yenebilir.
Aa bak bir de böyle bir şey yapıyor bak. Direkt ağaçtan koparıp getirmiş. Böyle o suyuna bak. Evet, sonunda içerken mutlu olabileceğim bir şey. Amca bunun tadı neye benziyor? Tatsız bir şey ama tatlı da bir şey böyle. Şurup gibi bir şey.
Şurup. Çok güzel.
Ama sıcak kötü ya. Keşke soğuk olsun.
Ama çok güzel bir içecek yani.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir içecek.
Lan bugün ağzıma aldığım en güzel şey. Ulan parayı bitirdik ya. Böyle bir şey var mı ya? Tanesi beş lira. Bence gayet uygun.
Yeter yeter.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel video olmuştur. Elimden geldiğince yemeye çalıştım. Size Hindistan'ın sokak yemeklerini tanıtmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla dayanamayacağım. Aa. Ha bu arada kapı lan kan
E bu videonun kalan on dakikasında ne oluyor? İbo yine kolpadan kapatıyorsun değil mi lan videoyu?
kanala abone olun falan bir şey yapın. Bak destek çıkın kardeşimize. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün neredeyim?
Kolpadan kapatmamış hadi. Efe yine göt oldu.
Khajuraho'nun yaklaşık yetmiş kilometre ötesinde sadece motorla gelinebilen bir yerdeyim. Yaklaşık yedi sekiz tane köy geçtik buraya varmak için. Burayı size şöyle göstereyim.
Gahilli Omer Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederiz. Hoş geldin aramıza dosti. Sağ ol.
Burada sadece ve sadece kuraklık var. Yeşillik hiçbir şekilde yok. Sadece ba... Aa, o ne lan maymun? Evet size şöyle burayı göstereyim. Burası şöyle bir yer bakın. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Böyle bir yer. No no no.
Bu videoyu izleyen var mı? Burada ee, görmememiz gereken bir şey yok değil mi? Yok gibi duruyor. Hani ölü yakma falan filan o tarz bir şey. Tamam.
Bu arada King Cobra. Az çok biliyorsunuzdur yani. O bizim orada kafalarına atıp diyor. No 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 no.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar videonun ikinci yarısına şu an Varanasi'den devam edeceğiz. Burası biraz çukura benziyor şey bak. Balat çukur. Çatılarda insanlar falan var bak. Kuş uçuruyorlar, top oynuyorlar. Ne yapıyorlar onlar başka? Şu an nereye gidiyoruz? İnsan eti yiyen yamyamların yanına gideceğiz. Kim bunlar? Agoriler. Arkadaşlar bu adamların yüzünde kızılderililer gibi şeyler var. Böyle renkli renkli. İnşallah karşılaşırsak ben size zaten göstereceğim. Ben bir tane gördüm ama arabayla hızlı geçtiğimiz için duramadık. Bu adamların yüzündekiler ne biliyor musun? Ölen insanların külleri. Doğru mu amca? Evet, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ölen insanların küllerini yüzlerine sürerek o şekilde sokakta geziyorlar. Ölü insanların etini yiyorlar.
Peki fakirlikten mi, inanç gereği falan mı? Neden ölen birini yersin ki? Bu arada İbo, amına koyayım, İbo Hindistan gezisi yapıp bütün ülkeyi Hindistan'dan soğutup geri geldi.
Hey! Okay, okay. No, no, I don't mind, I don't mind. Piçler kim üzerime denedi. Macera geldi. How are you bro? Have cor corona, corona problem, corona. No, no. No, no, no. Yeah, I am, I am Turkish people. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Agorileri aradığımız ikinci gün. Şu an agorileri ararken size bir şey göstereceğim. Çok güzel manzara var. Şurada ölüleri yakıyorlar. Agorilerin olduğu yere gitmek için böyle bir kayık tuttuk. Şu evleri görüyor musunuz? Böyle yerlerde yaşıyorlar. Ada gibi bir parça burası.
O ne lan? Orada yaşıyorlar harbiden. Hindistan'da adım atacak yer yok. Adamların yanında yöresinde ev yok. İnanılmaz.
Sadece buralarda bulunabiliyorlar. Şimdi onların yanına doğru seyahat ediyoruz. Arkadaşlar agoriler şeytana tapıyor. Şeytan tanrıya tapıyor daha doğrusu. Bu adamlar evlenmiyor. Çoluk çocukları zaten yok. Bu insanlar ölmüş insanların kalan parçalarını yiyor. İşte eti, kemiği, ne bileyim işte küllerini ve yanan kemiği, yanmayan kalan kemikleri öğütüp yüzlerine falan sürüyorlar. Sokakta bu şekilde geziyorlar. İnsanlar da bunlardan hiçbir şekilde ürkmüyor. Normal. Normal karşılıyor. Tabii bütün agoriler kendini belli etmiyor ama bazı agoriler işte bu şekilde kendini belli ediyor. Şu an evine geldik. Evini göstereceğim size. Bakın evi bu şekilde. Şaka mı lan bu? Atlı biri bizi karşılıyor. For oğlum what is this lan? Burada ayin yapmış bak.
Abi what the fuck?
बाहर ही चलिए। Put your shoes off here. See just here one corner. And
Harbiden İbo da manyak amına koyayım. İnsan korkar şuraya gitmeye ya.
Namaste.
Hello. Can we take videos? Videos.
Video.
Yeah. No problem.
Where are you from?
Uh, Turkey.
Turkey.
Yeah, you know Turkey?
Yes.
Can we ask you?
So eating uh, the people who die, their meat. Do, is this the true or not?
Truth. Aghori sadhana.
Hı hı.
This puja.
Hı hı.
Another.
Ha, another. Ha.
Ne diyor?
E, bazı agoriler yiyor, bazı agoriler yemiyor diyor.
Arkadaşlar, Agori'nin taptığı
You and Agori.
This this person Aghori.
şeytan.
Come from Russia.
Ha.
Evet arkadaşlar, bizi kovuyorlar buradan.
Spasiba большое.
Arkadaşlar içeride Ruslar var.
That's yeah, I am from Turkey.
İçeride Ruslar var. Bizim çekim yapmamıza izin vermiyorlar. Bunlar da Rusya'dan gelmiş. Video çek şey Agori olmak için.
You are Lublu.
Çok fazla video çekemiyorum. Az çok içeriği göstereyim size şöyle. Amcam
Agori olmak için Rusya'dan mı gelmişler?
şimdi içeride Ruslarla konuşuyor Rusça.
No, no.
Şu kadın izin vermiyor.
Yeah, it's for me. It's for me. Uh, because I am, my name is Yavuz. Uh, okay, thank you.
Okey. Parasını verdik muhabbet karşılığı.
Have a nice day.
Amına kodum elimi kırıyordu az daha.
Aha. beş bin yıl önce Agori olmaya karar verdim diyor.
Aynen öyle. Agori olunmaz, Agori doğulur diyorsun da yarrak Agori doğulur. Adamlar üremiyorlar. Belli ki Agori doğulmuyor, Agori olunuyor.
Evet arkadaşlar, size içerideki muhabbeti anlatayım hemen. Biz içeri girdik, zaten gördünüz kameralarda. İçeride e, bir tane Agori vardı. Agori çok fazla konuşmak istemiyordu. Yaklaşık
Değil mi Stranger? Abi üstümde bozuk kalmamış. Şöyle çıkarken bir serçe parmağımı bırakayım değil mi?
bir bin rupi verdik. yüz Türk lirası yapıyor. yüz Türk lirası karşılığında ama buradaki bin rupi tabii ki değerli buraya göre. bin rupi karşılığında biz bu adamı konuşturduk. Adam et yediğini falan kabul etti. Ölü etlerini falan yediklerini kabul etti. Zaten içeridekini gördünüz, böyle şeytan üçgeni falan filan var. Ya şeytan putları falan var içeride. İçeride aynı zamanda şaşırdığımız nokta bir tane kadın, bir tane erkek, bir tane de çocuk vardı gördünüz. O çocuğun ismi Agora. Şey, o çocuk küçük olduğu için Agori olmak istiyor. O çocuk Agora oluyor. Çocuklar herhalde Agora oluyor. İçeride böyle duydum.
Agora A V M. Oynat bakalım.
İşte bu Agora, işte ben Agori, yanımdaki de Agori dedi. Kadın içeride yatıyordu. Kadın Rus. Türkçesi çok az vardı. İşte biz sorduk kaç yıldır Agori'sin, neden Agori oldun diye. Yaklaşık beş yüz yıldır Agori'yim diyor. Taşak geçti muhtemelen bizde. İçeriye bak şöyle.
<laughs>
Agori oldun diye. Yaklaşık beş yüz yıldır Agoriyim diyor. Taşak geçti muhtemelen bizde. İçeriye bak, şöyle bir çadırda kalıyorlar. İçeride ateş yanıyor ama dışarı duman çıkaracak yer yok. Şimdi bir de ölülerin yakıldığı yere gideceğim. İçerisi zaten gördünüz. Tüyler ürpertici amına koyayım. Bakın burada bir ayin yapılmış. Ben burayı anlamadım. Bakın. Buraya çim dikmişler lan. Buradan kamera. Ha, şöyle bir şey yapılmış bak. Görüyor musunuz? Ben bunu anlamadım ne olduğunu. Evet arkadaşlar, şimdi size bu Ganj Nehri'nin olayını anlatayım. Olayını anlatayım. Bu su Hindulara göre kutsal. Hin- Hindular bu suya ölülerinin küllerini atıyorlar. Sıçıyorlar, affedersiniz işiyorlar ve aynı zamanda bu suyu içiyorlar. Aynı aynı zamanda bu suda
Suyun kullanım amaçlarını bir baştan topluca dinleyelim mi?
su Hindulara göre kutsal. Hin
Hindulara göre kutsal bir su.
Hindular bu suya ölülerinin küllerini
Bu suya ölülerinin küllerini atıyorlar.
atıyorlar. Sıçıyorlar, affedersiniz işiyorlar ve aynı zamanda bu suyu içiyorlar.
Sıçıyorlar. İşiyorlar. İçiyorlar.
Aynı aynı zamanda bu suda yüzüyorlar.
Yüzüyorlar.
Bakın size şimdi şöyle göstereyim. İçeride yüzenleri görüyorsunuz. Bu suya yaklaşık günde sekiz yüz dokuz yüz tane e, ölü külü giriyor. Ölülerin külü. Şimdi ölülerin külüne doğru gidiyoruz. Burada insanlar böyle binlerce insan yüzüyor. Şuradan görüyorsunuz. Bakın bu suya girip temizlediklerinde kutsandıklarını düşünüyorlar. Burada böyle yerler var. Burada ölülerini yakan insanlar gelip bu şekilde burada bir şeyler yapıp insanlara dağıtıyor. Bir nevi mevlüt, bizdeki mevlüt gibi.
<laughs> Mevlüt mü? <laughs> Doğru benzetme de ne bileyim komik geldi.
Ölülerini yakan insanlar gelip bu şekilde burada bir şeyler yapıp insanlara dağıtıyor. Bir nevi mevlüt, bizdeki mevlüt gibi. Burada ölülerini yaktıktan sonra buraya geliyorlar bu şekilde. Bu adam onları hem yönlendiriyor hem de bilgilendiriyor. Bir nevi hoca gibi. Thank you. Burası böyle ilginç bir yer. Şimdi ölülerin yakıldığı yere doğru ilerliyoruz.
You need massage today?
Thank you bro.
I ask you.
Oğlum sana masaj yaptırır mıyım lan? I don't want come corona. Hello, how are you?
Hello.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. I am from Turkey.
Merhaba.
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 Oh, you know Turkish. Nice to meet you bro.
Memnun oldum.
Oh, memnun oldum.
Oha amına koyayım. Ne haber lan İbo diyecek biraz.
Oh, local play. Local game. Oh, siktir. Hiç anlamadım.
But be careful.
Oh.
If he don't
Bakın suyu bok götürüyor. Ananı avradını. Suyu bok götürüyor. İnsanlar burada elbise yıkıyor. Arkadaşlar burada video çekmemize izin vermiyorlar. Ben şu an cebime koydum kamerayı, çekiyorum. İnşallah güzel görüntü yakalıyoruzdur. iki yüz dolar karşılığı biz burada video çekmeye izin verdi. Size şimdi hemen anlatıyorum. Hemen anlatıyorum. Bakın ölüyü getirip şurada ölü çiçekle bak ölü taşıyorlar şu an. İnşallah kameradan gözüküyordur. Amına koyduğumun çocuğuna iki yüz dolar verdik. Bakın.
<laughs> <laughs>
Şurada ölü çiçekte bak, ölü taşıyorlar şu an. İnşallah kameradan gözüküyordur. Amına koyduğumun çocuğuna iki yüz dolar verdik. Bakın şurada ölü var yerde. Şurada görüyor musunuz? Önce bu ölüyü Ganj Nehri'nde yıkıyorlar. Ganj Nehri'nde yıkadıktan sonra bu ölü normal bir insansa, şu an bana bakıyorlar aşağıdan. Görmemeleri lazım. Arkadaşlar şöyle çekeyim çünkü bana bakıyorlar ölü yakınları. Şimdi bu ölü eğer fakirse, tamam mı? Böyle homeless yani sokakta yaşayan fakir biri ise en alt en alt kast var. Şu adamların durduğu yerde yakılıyor. Eğer normal biri ise, hani orta zenginlikte biri ise burada yakılıyor. Burada
Ha, kast sistemi. Evet.
şu gördüğünüz yerde. Ama eğer zengin biri ise, hani burada Hindistan'da kast kast gösteriliyor. Kast sistemi var. Fakir, zengin falan, en alt, en üst falan filan. En üst seviyede ise bunun üzerinde bir şey var. Orada yakılıyor. İçeriden çıktık şimdi. Arkamda görüyorsunuzdur belki. Şöyle ölü, ölü yakıyorlar falan. Biz bu ibneye kaç para verdik? iki yüz dolar yakın, iki yüz dolar yakın para verdik. Çok fazla zorlamadım çünkü bir defa gizli çektim diye kavga ettik. Ondan sonra işte ben de seni şikayet edeceğim tarzında konuştuğum için sapasağlam çıktık buradan. Bir sıkıntı yok. Umarım gösterebilmişimdir. Bilgi edinmişsinizdir. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla konuşamıyorum buradan. Herkes bana bakıyor video çektiğim için. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bilgi edinmişsinizdir. Bir şeyler katabilmişimdir size. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterlidir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi.
İbom, İbom. Teşekkür ederiz İbom. on numara, on numara videoydu. Evet arkadaşlar, ben bugünkü Efe ile Maden Suyu Tadımları'nın ilk yayınını sonlandırmış bulunuyorum. Şimdi siz